Boşuna hesaplama. Nasıl olsa hiçbirini ödeyemeyeceğiz.
Öyle biriktiler ki maaşın hepsi bunlara gidecek. Elimizde hiçbir şey kalmayacak.
Saçımı sarmama yardım eder misin?
Kendin hallet kızım. Sonra beğenmezsin yaptığımı, kızarsın bana.
Şu hale bak ya. Bir kuaföre gidecek para yok. Kafayı yiyeceğim ben artık. Çıldırmak üzereyim.
Araba da satılamadı.
Serhat Koyuncu'ya bile söyledim artık, düşün. O da ilgileniyor. Galerici bir arkadaşı varmış. Utanmasam sen al diyecektim. Ver parasını, sen ne yaparsan yap. Yani o kadar.
Cep telefonuma da mesaj gelmiş. Pazartesi günü faturayı ödemezsem servis dışı olacakmış.
Allah kahretsin, bıktım ya. Paradan başka bir şey düşünemez oldum. Bu hale nasıl geldim ben inanamıyorum. Hep o Ceyda alçağının yüzünden. Aslında onda primlerim var. Aradım geçen gün, açmadı telefonunu. Üstüne yatacak belli oldu.
Ne arıyorsun sen de? Bırak, pis parası onun olsun. O kadar küçültme kendini.
Ben kazandım, niye ona bırakayım? Benim emeğimle kuruldu o ofis. İş güç sahibi yaptım onu. O ortalıkta şık şıkıdım dolaşırken ben bir saçımı yaptıramıyorum. Ama yok. Yedirmem ben ona. Şimdi hemen bugün halledeceğim ben bu işi.
Kızım yapma ne olur.
Ne yapmayayım ya? Niye yapmayayım? Akşam şirkete nasıl gideceğim peki? Koşarak mı, yürüyerek mi ha? Taksiye verecek paramız var mı şu durumda? Gideceğim, dayanacağım kapısına.
Ferhunde dur. Al götür şunu boz.
Anne,
Al kızım ne olur. O kadına gidip de sinirini bozma. Bak akşam kutlamaya katılacaksın. Keyfin de kaçmasın.
keyif kaldı da sanki.
Çok bir şey tutmaz ama bugünlük işini görür yavrum. Hadi al. Başka bir şeyim yok. Olsa hiç düşünmem. Hadi canım. Al, üzme beni.
Merak etme. Bugünlerin acısını çıkaracağız.
Tabii kızım. Geçecek elbet. Düzelecek bir gün.
Ben niye senin kadar sakin olamıyorum acaba?
Çünkü azla yetinmesini bilmiyorsun. Hep daha fazlasını istiyorsun, hep. Hırsın dolanıyor ayağına. O çekiyor hepsini aşağılara.
Dersini vermeden de duramıyorsun.
Yanlış mı söylüyorum? Hadi git de gel çabuk. Hafta sonu bugün. Kuaför kalabalık olur. Geç kalırsın sonra.
Sana bunun çok daha güzelini alacağım.
Ben bir şey istemiyorum. Huzurumuz olsun yeter.
Sağ ol.
Saçların nemli çıkma. Kurut da git.
Bir şey olmaz.
Bir fön tutuver bari. Üşütürsün kızım.
Tamam.
Kol düğmesi ve kravat iğnesi takım. Şık bir şey.
Hı.
Değil mi Nehir?
Vallahi biz çok beğendik. Ama sen de bir bak. Emir beğenmez dersen başka bir şey bakarız.
Siz beğendiyseniz o da beğenir mutlaka.
<laughs> Olsun. Sen yine de bir bak.
Yakışır bir şey alalım damadımıza. Mahcup olmayalım.
Ya. <laughs>
<laughs>
260 lira.
Yok artık. Çok az verdiniz.
Değeri bu hanımefendi.
Satarken öyle söylemiyorsunuz ama.
Ayarı düşük. İşçilik de çok tutuyor bunlarda zaten.
Biraz daha çıkın, olmaz bu kadar.
Hadi 275 vereyim.
300.
Verebileceğim son fiyatı söyledim size.
İyi tamam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ayırttıklarımızı kızımıza gösterecektik de.
Bir saniye. Hemen göstereceğim.
Sedef, şunlara da bir bak.
Buyurun.
Güzel değil mi?
Teşekkürler.
Şu da var.
Çıkarayım da yakından bakın. Ne zor müşteriler var sormayın. Alt tarafı 14 ayar bir yüzük verecek. Bir pazarlık bir pazarlık.
Bizi ilgilendirmez. Biz işimize bakalım.
O kadın istediği gibi girip çıkıyor yanına. Beni niye almıyorsunuz?
Kimseyi almıyoruz hanımefendi.
Ben kimse değilim. Karısıyım. Bana engel olmaya hakkınız yok.
Sessiz olun lütfen.
Onu görmeden gitmeyeceğim buradan.
Doktor beyden izin almam lazım.
E alın o zaman. Konuşturmayın beni burada.
Alo.
Nihayet tenezzül ettin.
Ne istiyorsun?
Paramı istiyorum hemen.
Ne parası ya? Delirdin mi sen?
Çantamı aldım çıktım diye hakkımı sana bırakacağımı sanma.
Sen çantanı alıp çıkmadın, ben kovdum. Bu bir. İkincisi? 5 kuruş bile hakkın yok bende.
2 ay çalıştık beraber. Tam 2 ay. O kadar müşteri buldum sana. Bir kısmının ödemeleri gelmeye başladı biliyorum. Onlarda payım var benim.
Ne yüzsüz şeysin sen böyle ya. Utanmadan nasıl para istiyorsun benden?
Hiçbir şeyden haberin yoktu. Ben kurdum bütün o işi. Dahası borsanın B'sini bile bilmiyordun. Benim sayemde aldın sattın o kağıtları. Dünyanın parasını kazandın.
Kes Ferhunde. Seninle uğraşacak halde değilim. Bir de sayemde sayemde deyip duruyor. Oğuz senin sayende bu halde. Senin yüzünden hayatımız kaydı.
Bana bak. Sen benim paramı verecek misin vermeyecek misin onu söyle.
Dilencilik etme. Yok senin paran bende.
Ceyda Hanım.
Bir daha da beni arama.
Bir dakika için izin verdi doktor bey.
Teşekkür ederim.
Gelin şurada hazırlanın.
Sen görürsün dilenciyi.